Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce ya şu tarafta ya şu tarafta like tuşu var arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Sizin beğenmeniz sayesinde kanalımız çok hızlı bir şekilde büyüyecek. Lafı uzatmadan gördüğünüz gibi ön tamponun köpüğünü döktük. Şimdi dilerseniz bir açalım. Direkt tıraşlama işine geçelim. Ön tamponu tıraşlayalım. Siz hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Ben ise işime bakayım. Sonrasında işte arabanın diğer yerlerine geçelim arkadaşlar. Bunun dökmemin amacı bu 3 günlük yasakta bunun iyi bir şekilde donmasıydı. Perşembe günü akşam döktük. Kalıbı çıkarttık. Bugün de sökeceğiz. Güzelce tıraşlayacağız arkadaşlar. Sizden ricam lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Ki kanalımız hızlı bir şekilde büyüsün. Şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 25-30 dakikalık videoyu çok hızlı bir şekilde izlediniz. Şimdi bitirmedim. Nedenini söylemek için videoyu kapattım. Yarın devam edeceğim. Altı, köpüğün alt kısımları daha donmamış. Donmadığı için ben kestikçe aşağı düşebiliyor. Yine de iyi kötü bir şeklini verdik arkadaşlar, bakın. Şöyle. Yani tabii ki daha işleyeceğiz. İşledikçe kendi şeklini almaya başlayacak. Sizler de kafanızda az çok canlandırabilirsiniz. Daha düşecek arkadaşlar. Küçülecek biraz daha. Şu kısımlara da sis lambaları gelecek arkadaşlar. Bu şöyle kavisli olacak aşağı doğru. Şöyle gelecek. Şurası da şu orta çukurlaştıracağız. Bunun altına da kılıç tampon kendimiz yapacağız arkadaşlar. Az çok yani tahmin edebilirsiniz. Şöyle bir de yan tarafından duruşunu göstereyim. Tabii ki köpüklü bir şekilde pek fazla bir şey ifade etmez ama yine de şöyle bir gösteriş şey yaptık. Altları daha donmamış bakın.
Şuralar daha donmamış. Bunlar da bugün veyahut da yarın sabaha kadar inşallah donar. Çünkü açtık ki sağa solunu donsun diye. Biz direkt işlemlerimize geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tamponun eki kurumadığı için araca bir işlem yapamadık. Hani oynatamadık yaylanmasın diye. Sıkıntı yaşamayak diye. Biz de dedik boş durmayalım, sizlere video olsun. Farların içinin ledlerini döşeyelim dedik. Şimdi farların şeyini ısıtarak şu camı alacağız. Güzelce temizleyeceğiz. Sonrasında şu çerçeveleri sökeceğiz. Diğer farımız da burada. Malzemelerimiz falan hepsi hazır. Dilerseniz hızlı bir şekilde siz izleyin. Ben de yapayım arkadaşlar.
Bayağı bir yorucu iş arkadaşlar. Ama zor da olsa aldık. Her tarafına Dyson sürmüşler. Dyson'u aşırı derecede sürmüşler. O yüzden dolayı bayağı bir zorlandık. Isı tabancası olmasa bu işi biraz daha zor yapar gibimize geliyor. Çünkü camı kırmadan bunu almak bir mesele gerçekten de. Şu Dyson'dan kalınlığına bakın arkadaşlar. Yani adamlar üşenmemiş, Dyson çekmiş, öyle söyleyeyim. Şu şekilde bakın, şurada daha aşırı derecede Dyson var. Yani buna Dyson'a gerek yok. Normal sıvı conta sıvı conta demişim. Güzel bir şekilde en sağlamından şeffaf silikon olsa bence daha iyi olur. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hiç durmayacağım ben. Şu çerçeveyi buradan alacağım. Bu çerçeveyi de çıkartacağız. Şurada 1, 2, 3, 4 tane bacağı var. Bu bacakları Dyson'lardan kurtaracağım. Sonrasında bacağımızı temizleyeceğiz. Diğer taraf yani diğer camımızı da aynı şekilde açacağım. Ondan sonra boyayacağız. Şu içinin şuradaki parlak yeri siyah boyayacağız arkadaşlar. O zamana kadar da, şu donana kadar da biz de camımızla buradaki Dyson'ları temizleriz güzelce. Sonrasında da xenon ledimizle farımızı döşeyebiliriz. Hatta şöyle açmışken Oradan da gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Açmışken arkadaşlar şöyle görsellik amaçlı bir tanesini koyalım. Şu ULED'lerin dediğim gibi arkadaşlar şeyleri var, çeşitleri var, bol çeşidi var. Sizin aracınıza hangisi uygunsa o şekilde alabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde buraya uygulayacağım. Şöyle tam şuraya xenon far takacağımız için tam ortasına uygulayacağım. Sonra da kayar ledimizi de şuradaki siyah boyayacağımız çerçeveye yapıştıracağız. İşlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bence güzel bir sonuç elde edeceğiz. Ben öyle umuyorum. Şimdi dilerseniz arkadaşlar şunun plastiğini kurtaralım. Bu plastik değil. Şu plastik arkadaşlar. Şu plastik değil. Şimdi bunu Dyson'dan kurtaralım. Temizleyelim. Boyama işine geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birinci kata attım. Yerim çok dar. Bir tane hatta şarjı var. Yerim çok dar diye. Şimdi birlikte ikinci katını atalım. Arkadaşlar bunu boyamadan önce güzelce siliyoruz. Güzelce silin. Yani hiçbir parmak izi lekesi falan kalmasın. Aynı külbütör kapağına yaptığımın aynısını yapıyorum arkadaşlar. Yalnız bunda şöyle bir şey var. Hani bekleye bekleye. Bir problem, bir sıkıntı yaşamayın diye bekleye bekleye atıyorum. Şimdi yer dar olduğu için bu şekilde 5 dakika aralıklı 3 kat mat siyah, en son olarak parlak siyah atacağım ve bitecek arkadaşlar. 5 dakika 10 dakika aralıklı. Şöyle gördüğünüz üzere camı temizliyorum. Bakın üstünden çıkan, sadece bu camın içinden çıkan, üstünden çıkan Dyson parçacıkları şunlar. Camları temizleyeceğim. Şunu temizledim. Sileceğim. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bunun camı kırıldığı zaman komple far almanıza gerek yok. Camı satılıyor. Cam alıp değiştirebilirsiniz demek oluyor. Bunu güzelce sileceğiz. Bunun işi bitti. Ondan sonra kasaların şeylerini temizleyeceğiz. Bu arada da boyasını atacağız. Hepsi hazır olduğunda işlemimize başlayacağız. Orayı detaylı bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere akşam oldu.
Şunları temizlemesi bayağı uzun sürüyor. Biz bunlara ayrı bir video çekelim. Hem de sizi bugün için videosuz bırakmayalım diye düşündüm. Bunları güzelce temizleyeceğim. Tekrar işi bitmeden bunları bu bulaşık telleriyle yıkayayım güzelce. Üstünde hiçbir şey kalmasın. Silikonumuz, Dyson'umuz hazır zaten. Şurayı çek. Bak bunlar da kurusun arkadaşlar iyice. Sabaha kadar kurursa daha iyi olur. En azından üzerinde parmak izi bırakmamış olurum. Bence çok güzel bir görünüş elde edeceğiz ama bunları yarın için detaylı çekeyim. Hem de bunları zaten bu videoda nasıl parçaladığımı gördünüz hızlı bir şekilde. Yarın içinde güzelce temizliği falan, boyası donmuş olur, temizliği bitmiş olur. Sadece işte Angel farlarımız, şu Angel farlarımız. Ondan sonra gayarletimiz burada. Şöyle hatta Angel farın modülü var da gayarleti gösterelim. Şuradan. İlk önce şöyle mavi aldığım aracın rengine uygun diye. Sonrasında ise şu da sinyali. Bu 90 şey 80 küsür lira mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Sinyal de bu şekil kendi kendine sinyal veriyor. Bu tabii ki boyu uzun olduğu için bunun keseceğim arkadaşlar bunu. Lehimleyerek tekrardan bir ilk önce incelemem lazım. Lehimleyerek tekrardan sinyallerin içine de bundan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence güzel bir görünüş. Hepsi bittiği zaman elde edeceğiz. Bu farlar toplamda zaten farların ikisini 100'erden 200'e almıştık. 150 lira şunlar. Telefonu yan tut bak. Telefona bak. 150 lira şunlar. 80 küsür lira, 80 küsür lira, 90 lira. Yani 100 lira da bu da olsa 150, 250, 350, 450 lira bir far maliyeti oluyor. Tabi silikonu, milikonu, ondan sonra boyası falan hariç. Lafı uzatmadan arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok abonemiz artıyor. Bilginiz olsun. Yarın da hem bunların videosunu çekeriz hem de arabada yapacağımız bir şeyler olursa onların videosunu da çekeriz. Allah'a emanet olun.